Federal Almanya Ligi Köln-Bochum mücadelesi. Maçın hakemi ünlü bir isim Dieter Pauli, seyirci 15.000. Köln takımının atağı. Bochum savunması tehlikeyi uzaklaştırmak istiyor. Bu nefis golü atan Jansen. Maçta 38. dakika golün sevinciyle arkadaşları ve seyircisiyle bütünleşiyor Jansen. Köln 1, Bochum 0, gol Jansen, maçta 38. dakika. Karşılaşmada ikinci yarı. Dakika 47. Rudi'nin attığı golle Köln Bochum'u 2-0 mağlup ediyor. Federal Almanya Ligi'nde lider Köln takımı puanı 25, ikinci Leverkusen puanı 24, üçüncü Bayern München puanı 23. Karşılaşmanın bundan sonraki dakikalarında Bochum'un çabası gol için yeterli olmuyor. Maçın sonucu Köln 2, Bochum 0.